Günü kurtarma, şampiyon olma var. 8-9 yıl olmuş sen. Fenerbahçe hep günü kurtarayım, günü kurtarayım diye geleceği kurtaramamışsın, geleceği kaybetmişsin. Bu paralara yazık. Hocalar geldi gitti. Taraftar travmaya geçiriyor. Doğru mu? Ya şimdi şu Fenerbahçe'nin, bak şu Fenerbahçe'nin geçen sene ligi 10 kaçıncı bitirdi Galatasaray?
Güven yok abi. Evet.
7. bitirdi ya da bayağı 13.
13.
bitirdi geçen sene Galatasaray.
13. 13 bitirdi.
Bu Galatasaray takımı oradan bu noktaya geliyorsa bütün kulüplerin oturup düşünmesi lazım. Ben şampiyon yapacağım Fenerbahçe. Yapabildim mi?
Yapamadım. Daha bir şey yok.
Yapamazsın. Sen istersen 100 milyon euro getir. 500 milyon euro yapamaz.
Niye böyle diyorsun?
Bir şey sana söyleyeceğim. Fazla ileri Eyüp takımı. Hemen alta gel. Yapabiliyor musun şampiyon?
Olmuyor.
Para harcıyor musun? Harcıyor.
Hayır.
Şu anda direksiyonun başında Galatasaray oturuyor zaten. Arabayı o kullanıyor.
Evet.
Galatasaray derse motorum bozuldu, benzinim bitti, trafikte kırmızı ışığa yakalandım, geçemedim, hız sürati yaptım, şunu yaptım, ceza kestiler falan filan derse arkadakiler gelir onu geçerler. Başka türlü şans yok yani.
Şöyle şu anda Galatasaray'ın
Maç kaybetmesi lazım. Bak fikstüre.
tabii. Şöyle iki maç kaybedecek ve Fenerbahçe gidip Galatasaray'ı, şu anki durumdan bahsediyorum.
Tamam.
Galatasaray iki maç kaybedecek, Fenerbahçe bütün maçlarını kazanacak. Son hafta, 37. hafta Galatasaray gidecek. Pardon, Fenerbahçe gidecek, Galatasaray'ı 4-0 yenecek. Ha 3-0 yener, genel averaja bakılır yani, belki o da olur. Çünkü ilk maç 3-0 ya.
Ya şimdi o maç ama bak.
3-0 diyelim yendi Fenerbahçe.
O maça gelmeden önce Beşiktaş oynuyor. Doğru mu Galatasaray'la?
Galatasaray Beşiktaş maçı var.
Bak şimdi esas sen abi sen o maça bak.
Beşiktaş Galatasaray maçı var. Belirleyici, doğru, katılıyorum.
Ondan sonra bakacağız o öbür maça. Yani bu iş hala bitmedi. Ama bakıyorsun Fenerbahçe,
Sen Fenerbahçe'de böyle bir güven görüyor musun? Bir şey hani bunu isteyen, bunu yapabilecek tarzda ve çapta bir anlayış görüyor musun Fenerbahçe'de şu anda?
ben sana bir söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe takımında bu şu anda mı?
Görüyor musun, görmüyor musun?
Şu anda ben çok görmüyorum açık söyleyeyim.
Bugün mesela ne gördün abi bugün maçta?
Ya ben bugün mesela ilk yarıda dahil Fenerbahçe'yi hiç görmedim. Hiç görmedim.
Hiç yoktu ya.
Yani Fenerbahçe sonradan bakma oyuncu değişikliklerine doğru sen girerken güzel bir açıklama yaptın. Oyuncu değişikliklerini yaptı. Yani hoca çok hata yapıyor. Fatih Terim'i bak yarın. Jesus'u gönder. Bak. Hatta bunu 3-5 hafta önce yapardım ben bu operasyonu. Jesus'u gönder. Tabi bu olmaz da konuşuyoruz. Olur gibi düşünelim.
Güzel yer.
Fatih Terim'i getir. Bak o Arda. O aklına kim geliyor?
Emre Mor.
Emre Mor. Aklına kim geliyor? İrfan Can. Bak bu ki İrfan biliyorsun sürünüyor. Ya futbolla ilgisi kalmamış bunun. İrfan futbol falan oynamıyor.
Ya sen diyorsun ki Fenerbahçe Ali Koç'a Fatih Terim getir, işi bitir mi diyorsun?
Bak. Bu kadar abi. Bu kadar alır götürür. Bak bu kadroyu biz beğenmiyoruz değil mi? Ama önceden bu kadroyu daha önce biz beğendik. Önce iyi başlamadı falan. Sonra ne dedik? Vay be.
Hepsini iyi kullanıyor.
Hatırla o günleri. Bak biz biraz balık hafızalıyız.
Tabii tabii ya. Ya hayır hayır.
Hatırlatalım.
Hayır. Doğruya doğru diyeceğiz. Doğruyu destekleyeceğiz.
Heh.
Yanlışı da eleştireceğiz kardeşim. Burada bir problem var yani.
Biz ne dedik o zaman? Biz ne dedik? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Hiç uğraşma diyorum sana. Bu takıma getir. Bizim hocalardan bir tanesini fark etmez. Bak hiç fark etmez. Getir. Bu takımı şampiyon yap.
Yapar abi. Bu takımı şampiyon. Ama
Yani çağrı şu mudur? Jesus kalırsa Fenerbahçe bu işi yapamaz.
ya yapamam. Bak bir şey söyleyeceğim. Futbolcular da bitirmiş. Jesus kendi kafasında da bitirmiş bu iş. Ha Fenerbahçe nasıl şampiyon olur? Olur mu diyorsun?
Nasıl olur?
Olur.
Nasıl olur?
Söyleyeyim.
Söyle.
Galatasaray çok büyük hata yaparsa olur.